Nesine TV'den herkese merhabalar. İspanya Basketbol Ligi karşılaşmalarıyla karşınızdayım. Pazar günü önemli mücadeleler var İspanya Basketbol Ligi'nde. İlk karşılaşmamız Juventud Badalona Bilbao mücadelesi olacak. Handikapsız oynama şansımız var. Saat 13.15'te başlayacak mücadele. 1.40 Juventud Badalona kazananın oranı, Bilbao'nun ise 2.45 oranı var. Handikaplı seçeneklerde de 829 koduyla ilk yarı 2.5, maç sonu 4.5 sayı handikaplar. Konuk takım Bilbao'da 154.5 sayılık toplam sayı limiti var. Yüksek tempoda bir basketbol bekliyorum ben. İki takım da yüksek tempolu oynamayı seven, hızlı basketbol oynamayı seven takımlar. Ancak Juventud Badalona'nın bu sezon basketbolunu çok beğeniyorum. Özellikle Barcelona ve Real Madrid deplasmanlarında müthiş bir oyun ortaya koymuşlardı. Real Madrid deplasmanında maçı kazanma noktasına getirmişlerdi. Barcelona deplasmanından da galibiyetle dönmüştü Juventud Badalona. Bilbao'ya baktığımızda da bu sezon Gran Canaria deplasmanında çok iyi basketbol oynadı ve 70-60'lık skorla, ki Gran Canaria deplasmanı İspanya'nın zor deplasmanlarından bir tanesidir, galibiyetle dönmüştü. Burada iki takıma baktığımızda ben Badalona'yı bir adım önde görüyorum. Kendi salonunda oynayacak olması da Badalona için bence bir avantajdır. Üst tercihi de bence değerlendirilebilir ama ben burada biraz daha net bir tercihe gidiyorum. 1.40'tan ben Badalona'nın Bilbao'yu kendi salonunda yenmesini bekliyorum. 666 koduyla Badalona Bilbao karşılaşması için maç sonu bir tercihim var. İkinci karşılaşmamız yine saat 13.15'te başlayacak. 830 koduyla Real Madrid Obradoiro'yu ağırlayacak. İlk yarı 8.5, maç sonu 16.5 sayılık handikaplar konuk takım Obradoiro'da ve 156.5 sayılık toplam sayı limiti var. Real Madrid bu sezon geçtiğimiz iki sezonu performans açısından aratıyor. Temsilcimiz Anadolu Efes'le Euroleague'in son haftasında karşılaştı ve karşılaşmanın son çeyreğinde maçı kopararak karşılaşmayı kazandı. Real Madrid'in son maçlarında iyi bir basketbol oynayamadığını görüyoruz. Anadolu Efes maçının da ilk 3 periyodunda o beklenen oyunu ortaya koyamadı Real Madrid. Geçen hafta yine İspanya Basketbol Ligi'nde sahadan mağlubiyetle ayrılmıştı. Burada 16.5 sayılık handikap fazla ama tabii ki Real Madrid tempo yakaladığında çok iyi oynayan bir takım. Bu handikapı, Obradoiro'ya verilen bu handikapı aşabilecek güçte bir takım. Ama şu anda bana çok güven vermiyor. O yüzden ben 156.5 sayıdan üst tercihine yöneleceğim. Toplam sayı limiti tercihim olacak. Real Madrid'in son haftalardaki oyununu çok fazla beğenmiyorum. Obradoiro karşısında fark yapacak bir kadroya sahip ama dediğim gibi son haftalardaki oyundan dolayı savunmasının biraz zayıfladığını düşünüyorum Real Madrid'in. Obradoiro da Real Madrid'e mutlaka eşlik edecektir. Burada Real Madrid'in 90'lı sayıları bulması da muhtemel. O yüzden 156,5 sayıdan üst tercihim olacak. Üçüncü karşılaşmamız İspanya Basketbol Ligi'nde 832 koduyla saat 13.30'da başlayacak olan Murcia Vitoria mücadelesi. Vitoria biliyorsunuz Euroleague'de mücadele etti bu sezon. O da geçtiğimiz iki sezonu aratıyor performans açısından. Takımın önemli oyuncuları istenilen performansta değil. Murcia takımı da bu sezon biraz daha İspanya Basketbol Ligi'nde daha iyi performans gösteriyor geçtiğimiz sezona göre. Her zaman söylüyorum, benim çok beğendiğim gardı Raulzinho Neto önderliğinde iyi maçlar çıkarıyor Murcia. Burada ilk yarı 1.5, maç sonu 3.5 sayı handikaplar ev sahibi takım Murcia'da. 157.5 sayılıkta toplam sayı limiti var. Ben burada biraz risk alarak Murcia tarafında yer alacağım. İki takım arasında Vitoria tabii daha iyi olduğunu söyleyebiliriz ama ben burada ev sahibi avantajıyla ben Murcia'yı bir adım önde görüyorum. 3.5 sayılıkta handikap avantajına sahip Murcia. Ben açıkçası bu maçta riskli olduğunu biliyorum ama Murcia'dan bir galibiyet bekliyorum. O yüzden 832 Murcia Vitoria mücadelesinde maç sonu bir tercihim var. Ve son karşılaşmamıza geçelim İspanya Basketbol Ligi'nde. Yine Euroleague temsilcisi Barcelona deplasmanda Estudiantes'e konuk olacak. 871 karşılaşmanın kodu, saat 21.15'te başlayacak mücadele. Estudiantes Real Madrid karşısında oynadığı basketbolla adından söz ettirmişti. Burada handikapları ilk yarı 5.5, maç sonu 10.5. Ev sahibi takım Estudiantes'te. Ben açıkçası Barcelona'nın Real Madrid'den şu an için daha formda olduğunu düşünüyorum. Burada 148.5 sayı toplam sayı limiti var. Bence bir Barcelona maçı için 148.5 sayı toplam sayı limiti olarak düşük bir barem. O yüzden ben burada üst tercihine yöneleceğim. Maç sonu bir tercihim de olurdu ama Barcelona eğer ritmi bulursa bir anda farka gidebilir. Estudiantes'in de oyundan düşmesi durumunda fark olabilir maçta. O yüzden taraf bahsine çok fazla güvenmiyorum. Ama 148.5 sayı limiti, yine söylüyorum, Barcelona'nın içinde olduğu bir maç için bence düşük. O yüzden 871 Estudiantes Barcelona mücadelesi için 148.5 sayı toplam sayı limitinden üst tercihim var. Herkese iyi pazarlar diliyorum ve kuponlarınızda bol şans diliyorum. Hoşçakalın.